Yoğun bir günden hepinize günaydın. Güne Furkan'la beraber dükkanda kahvaltı yaparak başlıyoruz. Günün ilk işi olan sürgülü camlarımız ve kapılarımız geldi. Sürgülü camlarımızın takılacağı kısmın naylonlarını çıkarttık. Emin olmak için son bir kez ölçüler alınıyor, yerler tespit ediliyor ve daha sonra işlere başlıyoruz. Dış kapımız ve yan aksesuarı takıldıktan sonra dükkana bir hava geldi resmen. Artık dükkan dükkan olmaya başladı. Dış kapımız takıldıktan sonra sürgülü camlar geldi. Onların da ölçüleri alındı. Daha sonra montaja geçtik. Oldukça uzun süren montajdan sonra sürgülü camlar da takılınca inanılmaz güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ertesi gün kapımızın camı da takıldı ve elektrik işlerine başlıyoruz. İçerideki mobilyaları dışarıya almadan önce Furkan güzelce ortalığı temizledi. Daha sonra içerideki mobilyalarımızı da dışarıya aldık. Elektrik işleri biterken biz de güzel bir yemekle günü kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.